Merhaba, ben Ayçin Kantoğlu. Şayet bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bizler irademiz dışında alıkonularak bilmediğimiz bir yere götürülmekteyiz.
Ben Abdülaziz Yalçın, evli ve iki çocuk babasıyım, doktorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız İsrail tarafının askerleri tarafından kaçırıldım ve iradem dışında İsrail'e götürüldüm demektir.
Ben Zeynep Tekocak, Türkiye vatandaşıyım. Eğer bu videoyu izliyorsanız İsrail güçleri tarafından kaçırılıp iradem dışında götürüldüğümü bilin.
Herkese merhaba. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Mesut Çakar. Eğer bu videoyu izliyorsanız uluslararası sularda İsrail işgal güçleri tarafından hukuka aykırı bir şekilde engellendik ve kaçırıldık demektir.
Benim adım Bekir Turunç. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu videoyu izliyorsanız İsrail güçleri tarafından kaçırılıp isteğim dışında İsrail'e getirildim anlamına gelir.
Hello, my name is Sena, and if you see this video, it means that I kidnapped by the Israeli forces.
Adım Mustafa Çakmakçı. Şu anda bu videoyu izliyorsanız İsrail askerleri tarafından zorla alıkonuldum.